Evet arkadaşlar, Mehmet Rauf'la devam ediyoruz. Mehmet Rauf arkadaşlar bizim daha önce de bahsettiğimiz gibi SERVETİFÜNUN döneminin Halit Ziya'dan sonraki en önemli roman ve öykü yazarıdır değerli öğrencilerim. Kendisi arkadaşlar ilk psikolojik romanımız olan Eylül'ü yazmıştır. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burada ilk psikolojik roman sayılan Eylül'ü yazmıştır. Tabi Eylül Mehmet Rauf'un sanatının zirvesini teşkil eder. Öncelikle bunu da söyleyelim. Eserin çok büyük bir özelliği vardır. O da şudur. E, psikolojik derinlik arkadaşlar. Bireyin psikolojisi bir aşk çevresinde en geniş boyutuyla işlenmiş ve arkadaşlar bu bağlamda da ilişkinin yasak bir aşk üzerine kurulması aşkın psikolojik boyutunu derinleştirmiştir. Bu bağlamda önemli bir romandır diyeceğiz. Realizm ve naturalizm akımlarından etkilenmiştir. Bunu daha önce SERVETİFÜNUN döneminin özelliklerinde de söyledik. SERVETİFÜNUN'un genel karakterine uygun olarak bireyin iç dünyasını ele alırken hemen bütün yapıtlarında aşk, kadın, yaşak, yasak aşk temalarını işlemiştir. Bu da bahsettiğimiz bir konuydu. Yapıtlarında otobiyografik özellikler bulunur. Tabi bazı yapıtları için bunu söylememiz mümkün olabilir değerli öğrencilerim ama çok fazla karşınıza çıkabilecek bir e, madde değil, onu da söyleyelim. Halit Ziya'yı örnek almakla birlikte üslup bakımından onun kadar başarılı olamamıştır. Evet, bu da önemli. Tabii ki de Halit Ziya arkadaşlar teknik anlamda en başarılı e, romancımızdır. Bunu da söyleyelim. SERVETİFÜNUN dönemindeki aşk, kadın romanları gibi hikayelerinin de merkezindedir. Bu bağlamda arkadaşlar baktığımızda aşk ve kadın romanları gibi hikayelerinin de merkezinde oluşu arkadaşlar yine bizim için önemlidir. Demek ki yazar konuda arkadaşlar çok büyük bir değişikliğe gitmiyor. Bu hikaye ve romanda da karşımıza çıkabiliyor aşk ve kadın konusu. Edebiyat dünyasına hikayeyle girmiş yüz kadar hikaye yazmıştır arkadaşlar. Evet, bu da doğrudur. Çok fazla yazmaktadır. Bu bağlamda da bunu buradan anlayabiliyoruz zaten.
Devam ettiğimizde arkadaşlar önemli bir bilgi görüyorum. Bu bilgi arkadaşlar bizim için ciddi manada önemlidir. Çünkü sınavlarda da karşımıza çıkabilir değerli öğrencilerim. Burada özellikle şu bilgiye dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim için önemlidir. Kurtuluş Savaşı'nı konu alan Halas romanını yazmıştır. Değerli öğrencilerim, demek ki burada konu olarak biraz daha e, bir e, farklılığa gidildiğini görebiliyoruz. Yani şunu söylüyoruz. Hani Mehmet Rauf bir İstanbul romancısıdır. Halas hariç tüm romanlarında arkadaşlar mekan İstanbul oluyor. Ama Halas romanında arkadaşlar İzmir'de başlıyor ve İstanbul'da sona eriyor bu e, romanda olaylar. Ve bir de Halas romanında arkadaşlar ne varmış? Kurtuluş Savaşı konu alınmıştır arkadaşlar. Bu açıdan da önemlidir. Belki de bu şekilde bir soru gelebilir Mehmet Rauf'tan, haberiniz olsun değerli öğrenciler. Evet arkadaşlar, Mehmet Rauf'un romanlarıyla devam ediyoruz. Yani eserleriyle devam ediyoruz. Romanları arkadaşlar Eylül, Genç Kız Kalbi, Karanfil ve Yasemin, Ferdayı Garam, Böğürtlen, Define, Son Yıldız, Kan Damlası, Halas. Bunların içerisinden arkadaşlar Halas'ı, Genç Kız Kalbini, Eylül'ü, Ferdayı Garam'ı, Karanfil ve Yasemin'i iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu eserler karşımıza gelebilir. Devam ediyorum. Hikayelerine baktığımda Aşikane, Son Emel, Üç Hikaye, İntizar, Kadın İsterse, Hanımlar Arasında, Bir Aşkın Tarihi, Eski Aşk Geceleri. Tiyatroları Pençe, Cidal, Sansar. Mensur şiir olarak da Siyah İnciler vardır ki Siyah İnciler de yine önemlidir değerli öğrencilerim. Bu şekilde bilmemiz gerekiyor arkadaşlar Mehmet Rauf'un da eserlerini. Ve şimdi değerli öğrencilerim gelin Hüseyin Cahit Yalçın'a geçelim. Geldik Hüseyin Cahit Yalçın'a. Hüseyin Cahit Yalçın değerli öğrencilerim Fransız realistlerin etkisinde kalmıştır. Bu bağlamda da bu bizim için önemli bir bilgidir ve ilk maddemiz de zaten bununla alakalıdır. Hüseyin Cahit Yalçın realizm akımının etkisinde kalmıştır. Hikayeleri teknik açıdan pek başarılı değildir ancak yazar olayların anlatımında başarılıdır. Bazı kaynaklarda görürüz Hüseyin Cahit Yalçın arkadaşlar genellikle Ahmet Mithat Efendi'den etkilenmiş olarak gösterilir. Ve açıkçası bana göre de doğrudur arkadaşlar. Çünkü onun etkisiyle yazmış olduğu eserleri mevcuttur.
Tevfik Fikret'ten sonra Servet-i Fünun Yazı İşleri Müdürü olmuştur arkadaşlar. Dili ve üslubu diğer Servet-i Fünun sanatçılarına göre daha yalın ve açıktır. Hüseyin Cahit'in dilindeki bu sadeliğin en önemli nedeni edebi kişiliğinin oluştuğu dönemde Fransız edebiyatından dolayı Arapça ve Farsça kelimelere tam anlamıyla hakim olamamasıdır. Arkadaşlar bakın burada da aslında bir nevi Hüseyin Cahit Yalçın'ın e, neden e, dilinde bir sadelik tercih ettiğini de bize gösteriyor arkadaşlar. Bu madde bunu bize gösteriyor. Bunu söyleyelim, e, unutmayalım. Servet-i Fünun'a yöneltilen eleştirilere verdiği cevapları Kavgalarım adlı kitabıyla arkadaşlar bize ne yapıyor? Ee, sunuyor. Yani bu şekilde bu eleştiri yazılarını arkadaşlar kitaplaştırıyor. O zaman eleştiri eserine biz Kavgalarım adlı eseri ekleyebiliriz. Öyle değil mi? Kavgalarım diyebiliriz değerli öğrencilerim. Devam ediyorum. Eski edebiyata karşı yeniliği ve yeni edebiyatı savunan yazılar yazmıştır. Bu da yine bizim için önemli bir maddedir. Daha çok eleştiri türünde makaleleriyle tanınmıştır. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Kesinlikle. Eserleri teknik açıdan pek başarılı değildir. Evet, mesela ben size bir örnek vereyim arkadaşlar. Ee, hani baktığımızda arkadaşlar mesela Nadide adlı romanı arkadaşlar bir acemilik devri romanıdır. Bu bağlamda da eleştirmenler tarafından pek beğenilmemiştir. Bu da arkadaşlar aslında bize Hüseyin Cahit Yalçın'ın bu türlerde e, rakiplerine nazaran biraz daha geride kaldığını söyleyebiliriz. Hüseyin Cahit Yalçın'la ilgili bilmeniz gereken en önemli özellik arkadaşlar. Şimdi kendisi Fransızcadan çevirdiği Edebiyat ve Hukuk adlı bir makalesinde arkadaşlar yargılanmıştır. Ee, ve bu bağlamda arkadaşlar Edebiyat Hukuk'ta derler ki, Edebiyat ve Hukuk adlı makalede derler ki e, Fransız İhtilali ile ilgili bir takım e, cümleler ya da sözcükler yer almaktadır. Bu bağlamda da arkadaşlar e, bu dergide e, bu makale yayınlandıktan sonra e, bunu yüzden yargılanıyor ve Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına neden oluyor arkadaşlar. Bu bağlamda da bu şekilde e, olaylar silsilesi de mevcuttur. Hikayelerine baktığımızda değerli öğrencilerim, eserlerinde Hayat-ı Muhayyel, Niçin Aldatırlarmış, Hayat-ı Hakikiye Sahneleri adlı eserleri mevcuttur. Aman dikkat edin değerli öğrencilerim, hikayeleri e, sorulur. E, bu bağlamda da sizin dikkat etmeniz gerekiyor. Romanları arkadaşlar Nadide ve Hayal İçinde adlı eserlerdir. Eleştiride arkadaşlar Kavgalarım adlı eseri baz almıştık. Hatıra olarak şunu yazabiliriz değerli öğrencilerim. Edebi hatıralar. Evet, Hüseyin Cahit Yalçın da bu şekilde değerli öğrencilerim. Bu arada arkadaşlar size bir bilgiyi daha vereceğim Hüseyin Cahit Yalçın'la ilgili. O da şu arkadaşlar, hatıra e, türündeki eseri olan edebi hatıralar arkadaşlar bazı kaynaklarda edebiyat anıları şeklinde de çıkabilir arkadaşlar. Diğer adıyla çıkabilir. Bunu da bilelim. Genel adıyla, genel itibariyle adı edebi hatıralardır. Ama edebiyat anıları adlı e, ismiyle de karşınıza gelebilir değerli öğrencilerim. Servet-i Fünun bağımsız sanatçılarındayız arkadaşlar. Geldik Hüseyin Rahmi Gürpınar'a. Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar özellikle gözleme dayalı eserlerinde kişileri ve olayları tüm gerçekliğiyle anlatmış. Bu bağlamda da sokağı edebiyatımıza taşıyan kişi olmuştur arkadaşlar. İşte ilk maddemiz bu yüzden bununla ilgilidir. Sokağı edebiyata getiren sanatçı olarak kabul edilen yazar eserlerinde İstanbul halkının toplumsal, töresel yaşantılarını, aile geçimsizliklerini, batıl inançlarını anlatmıştır. Realist ve naturalist çizgide yapıtlar kaleme almıştır değerli öğrencilerim. Kahramanları seviyelerine uygun konuştururken olayları gülünç, acıklı yönleriyle kuvvetli bir gözlem gücü ve ince bir mizahla vermiştir. Arkadaşlar bu çok önemlidir çünkü onun eserlerindeki kişiler ve tipler toplumun her kademesinden seçilmiş tiplerdir. Ki bu toplumun her kademesinden seçilmiş tipleri de yazar mizah yoluyla anlatır değerli öğrencilerim. Bu bağlamda da arkadaşlar kuvvetli bir gözlem gücüne sahiptir diyebiliriz.
Ahmet Mithat Efendi roman geleneğini devam ettirmiştir arkadaşlar. Yine bu da önemlidir arkadaşlar. Burada ondan etkilendiğini söyleyebiliriz. Yani onun çizgisinde yazdığını söyleyebiliriz ki kendi yazılarında da buna yer vermiştir arkadaşlar. Kendisi de bunu söylemiştir. Günlük yaşamı hem iyi hem kötü yönleriyle dile getirmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi romanlarına geldi sıra. Romanlarında en önemlileri Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye. Değerli öğrencilerim, Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye genellikle test kitaplarında çok fazla görebileceğiniz bir eserdir arkadaşlar. Eserlerdir daha doğrusu. Tesadüf, İffet, Cehennemlik, Metres, Nimet Şinas, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Gul Yabani, Gul Yabani de yine verilir arkadaşlar. Önemlidir. Ben Deli Miyim yine önemlidir. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç yine önemli bir eserdir. Hakka Sığındık, Deli Filozof, Kokotlar Mektebi şeklindeki eserleri de bizim için önemlidir değerli öğrencilerim. Hikayelerinde Kadınlar Vaizi, Melek Sanmıştım Şeytanı, Katil Buse, Namusla Açlık Meselesi, bazı kaynaklarda Namusla Aç Meselesi diye de verilebilir. Tünelden İlk Çıkış, Eti Senin Kemiği Benim, İki Hödüğün Seyahati, Meyhanede Hanımlar adlı eserleridir arkadaşlar. Şimdi tabii burada bu e, temel eserleri ben bilmenizi tavsiye ederim. Mesela Kadınlar Vaizi, Meyhanede Hanımlar, Katil Buse gibi eserleri bilmeniz gerekir. Namusla Aç Meselesi gibi eserleri bilin. Romanda da Şık, Mürebbiye, Şıp Sevdi, Gul Yabani, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç adlı eserleri mutlaka bilin. Yine aynı şekilde Mürebbiye adlı eserini de bilin arkadaşlar. Bunun dışında ben size yine bir eser vermek istiyorum. Ee, Efsuncu Baba adlı romanı da önemlidir arkadaşlar. Çıkabilir karşınıza. Tekrar ediyorum. Efsuncu Baba adlı romanı arkadaşlar önemli bir romandır. Evet, Servet-i Fünun bağımsız sanatçılarından kimi işledik? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı işledik arkadaşlar. Bu arada Şık romanının arkadaşlar kahramanı Şatırzade Şöhret Bey adlı e, alafranga meraklısı bir tiptir değerli öğrencilerim. Bu şekilde bileceğiz Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı. Evet, geldi sıra Ahmet Rasim'e değerli öğrencilerim. Ahmet Rasim de bin sekiz yüz altmış beş yılı, bazı kaynaklar altmış dört diye alır, bazı kaynaklar altmış sekiz diye alır arkadaşlar. İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini de Darüşşafaka'da tamamlamıştır. Bu şekilde bilinir arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi'nin arkadaşlar edebiyat anlayışını devam ettirmiştir. Zaten aslında onun teşvikiyle Tercüman-ı Hakikat'te yazılar yazdığı da bilinir. Hüseyin Rahmi ile değerli arkadaşlarım Boş Boğaz ile Gülabi adlı bir mizah dergisi çıkarıyor. Bu dergi bizim için çok önemli. Çünkü arkadaşlar bunu sorabilirler. Onu söyleyelim. Ahmet Rasim'le ilgili bilmemiz gereken önemli bir bilgi. Şiirden uzak düşmemiş, besteleri de kendisine ait olan pek çok şarkı sözü yazmıştır. Anı, inceleme, roman ve hikaye türünde eserler yazmış. Sohbet ve fıkra türünün edebiyatımızdaki ilk temsilcilerinden biri olmuştur. Burada dikkat edin arkadaşlar, ilk temsilcisi değil, ilk temsilcilerinden biri. Yani e, bu bağlamda bunu, bu bilgiyi bu şekilde değerlendirmemiz gerekmektedir. Genellikle paragraflarda da verilir arkadaşlar. Bu bizim için önemlidir. Anı, inceleme, roman, hikaye türünde eserler yazmış. Sohbet ve fıkra türünün edebiyatımızdaki ilk temsilcilerinden olmuştur. Kendine özgü bir üslup ve mizahi nitelikler taşıyan İstanbul Türkçesi ile sohbet havasında yazılar yazmıştır. Roman ve hikayelerinde Ahmet Mithat Efendi anlayışını benimseyerek olay akışını kesmiş ve okura bilgi vermiştir. Bu bağlamda yine Ahmet Mithat çizgisini sürdürdüğünü kanıtlar nitelikte bir bilgi. Fıkra, sohbet ve anılarında İstanbul'un yaşamını, kendi döneminin yaşantısını ayrıntılarıyla anlatmıştır. Anlatımda halk hikayesi geleneğinden yararlanmış, konuşma dilini kullanmıştır arkadaşlar. Bu da önemli bilgileridir. Romanları diyoruz arkadaşlar. Bazı e, kaynaklarda dikkat edin, Ahmet Rasim'i e, genellikle fıkralarıyla bildiğimiz için, işte fıkralar, sohbetler, denemeleriyle bildiğimiz için, makaleleriyle bildiğimiz için arkadaşlar biz ona hep bu şekilde algılıyoruz. Oysa onun romanları da bulunmaktadır. Bu bağlamda da dikkat etmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Roman olarak İlk Sevgi, Askeroğlu ve Tecrübesiz Aşk adlı eserleri vardır. Hikaye olarak arkadaşlar Güzel Eleni arkadaşlar önemlidir. Meyli Dil, Ülfet, İki Günahkar adlı eserleri mevcuttur. Hikayeleri açıkçası size çok çıkmayabilir. Belki Güzel Eleni adlı eser karşınıza çıkabilir. Fıkraları çok önemlidir bizim için.
Fıkra, Eşkali Zaman önemli bir eserdir. Muharrir Buya, Şehir Mektupları özellikle çok gördüğümüz bir eserdir. Gülüp Ağladıklarım ve Ciddü Mizah adlı eserleri vardır. Bu eserler bizim için önemlidir. Anı olarak Falaka, Gecelerim, Fuhşi Atik, Muharrir Şair Edip adlı eserleri vardır arkadaşlar. Bu da yine önemlidir. Gezi yazısı olarak Romanya mektuplarını görüyoruz. Monografi olarak da ilk büyük muharrirlerden Şinasi adlı eseri görüyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken özellikle fıkraları arkadaşlar bizim için çok önemlidir. Evet, Ahmet Rasim de bu şekilde değerli öğrencilerim. Ahmet Rasim'i de bitirmiş olduk. Size anlatmadığım yazarları arkadaşlar, mesela Saffet Ziya, Celal Sahir Erozan gibi diğer yazarları değerli öğrencilerim ya da Ali Ekrem Bolayır gibi yazarları arkadaşlar size P D F olarak e, ben bizzat gruplara ulaştıracağım. Siz artık Servet-i Fünun'dan soru çözün. Mutlaka bol bol soru çözün. Önden götüren değerli arkadaşlarımız da olabilir. Ha, bununla beraber şunu da söylemek istiyorum. Ö S Y M bunu önemsediği için. Servet-i Fünun dönemindeki arkadaşlar edebi eleştirinin en önemli ismidir. En önemli ismi Ahmet Şuayb adlı sanatçımızdır arkadaşlar. Hatta bazılarına göre Servet-i Fünun döneminin tek eleştirmenidir. E, tenkit denince arkadaşlar, tenkit deyince Servet-i Fünun'da akla Ahmet Şuayb adlı eseri gelecek arkadaşlar. Soyadı bitişik yazılıyor. Ahmet Şuayb adlı eser Servet-i Fünun döneminin eleştirmenidir. Bu da önemlidir arkadaşlar. Dediğim gibi bütün bu yazarları size P D F olarak, yani P D F olarak vereceğim arkadaşlar. Bu konuda bir sıkıntı yaşanmasın. Bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle.